Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arsenal oynayacağız. Şimdi oyuna geçelim.
Kill them and ensure victory.
Bir tane video atmıştım Arsenal'la ilgili. O çok izlenmemiş. Yani neden bilmiyorum. Belki kötü oynuyorumdur, ondan da olabilir. Ama alakası yok. Alakası yok. Baksana birinciyim. Çok kolay arkadaşlar oyun yani. İzle. Şimdi nasıl adamları vuruyorum.
Hey, you got him.
Eğilme tuşuna fazla basabiliyorum bazen de. Of, kapıları yok ya. Ölünce tekrar mı? Yok. Aynı silah, tamam. Adam öldürdükçe silah değiş. Bir saniye bak. Bu ne? Bu nasıl bir özellik? Aha, çok severim.
What's wrong with you?
Lan.
Don't let him do that.
Ya <laughs> ne bileyim arkadaşlar. Ya, bayağı gerideyiz de bakayım. Aa, kill almada silahım değişti. Garip. Bunların silahları ne ya? Bunlar çok iyi oynuyor. Para yatırmış bir de. Yok, ölmeyeceğim bu kez. O kadar da değil. O kadar da değil dedikten sonra. Dur dur, şimdi nasıl vuruyorum? Şuradan gizlice giriyorum. Tuvalet yok. Burası da tuvalet. Burada niye tuvalet var? Aldım, aldım.
Hey, you got him.
Nasıl bu kadar kill alıyor ben anlamadım. Allah, mermi bitti. Oo, bu ne? Bu ne arkadaşlar, bir saat oldu bu kadar sürmüyor. Hayır, arka gelmiş. Mermi bitme şakası. Hayır. Ya, mermi bitince geliyor bunlar da. Oğlum bu kızın nasıl bu kadar? Yok, hiç vuramadım. Bir mermi bile gitmedi. Oğlum burası da güzel. Bak şimdi karşıma adam çıkıyor. Hadi. Yok. Hayır oğlum. Ya oğlum ya, bunlar çok şey ya. Güzel. 90 vurdum.
Oha, uçtum direkt. 360 attı karakter. Oha ya, AUG aldık o kadar ya. İlk üçte değiliz. Maalesef. Birinci de değiliz. Standart olsun. Bak bu harita çok güzel. Ben seviyorum. AUG'u boş ver. Bakayım bizim dans var mı? Abi, tam böyle dans ediyordum. Oy, mavi mavidir.
Take care of this quickly.
Bu ne, bu patlatıcı mı? Yok, patlatıcı değil. Aa, yakın yakın, bu yakın. Hadi bakalım. Adam çıkacak karşıma. Maviler nasıl çıkıyor ya? Ya arkadaşlar, birini takip ediyorum, biri de benim takip ediyor. Oo, asist de mi şey? Ya adam nerede? Biz adamla oha ya, bu adam çok şey. Bir daha böyle bir şey olursa şey yapacağım. Bu ne? Oo bak, buradan vurmak daha yap. Oha ya arkadaşlar, böyle bir vuruş yok. Ya da almış her şeyi zengin. Yok. Oha. Özel şey var, buzlatma özelliği. Mermi bitti. Ya burada otomatik sıkma mı var bende? Orada çok garip bir şey oldu. Hadi Marshall. Marshall. Oy, Marshall'ın gücü. Hasar verdim. Ha şey bak. Hadi. Ya. Gel oğlum, sen gel bana. O piyu piyu kimde? Ay, yakın dövüşelim, yakın.
Good shot, mate. You got his head.
Yine yakın dövüş. Ne alaka ya, anca yakın. Ya patates olduk ya. Patates animasyonu çok da iyi. Aa öyle. Oğlum bu pompalı bildiği mi? Bu ne? Ah be. Şimdi oradan bakıyordur işsiz gibi. Bakan yok. İyi. Koş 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 koş.
Işınlanma, ışınlanma.
Good shot, mate. You got his head.
Aldım. Tamam, iyi, 11. İlk üçteyiz. En azından ilk üçteyiz. Lan.
Nice headshot.
Ya kaç hasar yedik ki göremedik ya. O 6 tane tabii ki de. Öldü. Yes, silah da işte. Bu ne oğlum o? Oy. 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 Bu nasıl silah oğlum? Baya güçlü, baya güçlü. Sevdim. Silah sevdim. Güzel. Hadi, adam nerede? Çok iyi.
Nice headshot.
Aşağıda durmak kötü. Oha. Ha tamam, normal. O silahı bulmuş. Bulmuş diyorum. O silah var adamda da. Nerede oğlum? Buradan birisi kişileniyordu. Ya Judge mı? Judge kardeşim bu. Ben buna Judge diyeceğim çünkü aynı. Koş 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 koş. Al. Ya arkadan gelmiş. Ben Judge'la ne yapacağım? Oha, oha, oha. Bir şeyden doğdu biliyorum. O adam vuracağım. Ya arka gelmiş ya. Kanka arkalamak. Adama. Ya onu da alıyordum. Başka bir yerden yedik. Aynen. Oha, uzay makine. Bu nasıl makinedir? Nasıl çalışıyor bu? Çok, çok zor ya, bu ne? Mermi gözükmüyor ya. Yes. Oha, çok iyi lan bu silah.
Good shot, mate. You got his head.
O adam böyle. Oha, adamda şey var. Of. Alın da silah değişin. Oy, operatör. Headshot.
Hey, you got him.
Headshot. Ya nasıl? Vurdum. Vuramamışım demek ki.
Good shot, mate. You got his head.
Oha, çok iyi. Çok sevdim. Nota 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 nota. Mermi çok hızlı bitiyor. Yeah. Geçemedik olsun. İlk üçteyim gör lan. Nasıl? Ha, o birinci diye o. Yoksa dans ediyoruz. Bra. Vücut benim şey. Neydi? Tipe bak ya oğlum, çok tipsiz. Alacağım. Bir şey alacağım. 3000 para. Uf. Şunu alayım, bence bu güzel. Of. Bence iyi oldu. Çık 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 çık. Oyun başladı.
Show them who's boss, all right?
Yes. Fight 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 fight. Direkt çık, vuracağım. Hop. Ya 97. Ya oğlum bir gidin. O kadar şey. Of. Pompalı mı? Ne vardı göremedim. Bakayım. Vay, şey silah, tamam, normal. Bak buradan böyle birden çıkıyorsun. Burada birden çıkmak işe yarıyor. Mesela arkamda adam. Adamlar nerede ya? Bu herhalde şaka. Bir Nisan şakası. Bugün 2 Nisan. Tamam. Aynen. Bugün kaç Nisan arkadaşlar bilmiyorum. Hadi. Hayır. Yapma. Bıçak atacaktım. Mermisi bitseydi. Bıçak da atabiliyoruz ya bu oyunda. Aynen. Sen kimin? Vay, double pick attılar. Bu ne? Bu nasıl silah? Boncuk, boncuk atıyor, boncuk. Boncuk. O bak bu. Aa oğlum, o adam kimden? Kimin nesi? Aldım. Aldım. Aldım.
Good shot, mate. You got his head.
Oh shit man. Güzel atışlar yapıyoruz. Doğrudur.
Hey, you got him.
Ya oğlum daha ne yapayım ya? 3 fark attım. Oy 15. Çok hızlandım. Şu an hapını alayım. Arka mı? Arka da değil oğlum. Torcum onlara kafaya gitti ama mermi. Eğilip sıkma. Ya oğlum. HS yiyip tek yemiyor tabi bu oyunda bazı silahlarda da. Oha bu ne sekme. Sekme. Asist sayılıyor bu oyun. Bıçakla gitmemek gerekir. Bak bak bıçakla gidiyor da. Oo çok çok sek. Aynen çok güzel pusuyorsun ha. Kimse görmüyor seni. Gelecek şimdi. Allah dondu olsun artık. Ya bekliyorum da gelen yok. Gelen giden yok. Aa, nasıl orası kapalı ya? Nasıl, nereden girdi oğlum bu? Oy. Ya oğlum biliyoruz biliyoruz nerede oğlum. Yani geçmesin. 17 17 oldu. Hayır. Aynen iyi öyle aynen. Öyle aylık yaparsan.
Very good shooting.
Oha fark at. Oha. Oğlum bu kız tanıyorum ya. Önceki oyunuma da gelmişti. Oğlum bak dün atmıştım yani dün girmiştim bu oyuna. Aynı o kız.
Good shot, mate. You got his head.
Oğlum öyle bir aa, aa, eğim gitti eğim. Oha oğlum bu da benim gibi oynadı zaten o zaman. Kafa oğlum hangi kız oğlum ha? Allah ne verdiyse. Allah ekber. Oğlum bu nasıl bir silah ya? Acil bu silahtan kurtulmam lazım. Polisler yeri polisler. Silah Guardian mıdır? Guardian Vandal karışımı aynen. Şöyle. Oo, bu o kız. Herhalde aynen. Olabilir. Geçiyor herkesi ya. Acil kill, acil kill, acil. Acil.
Geçti beni. Ya of. Nasıl becerdi ya? Bekle oğlum. Bu silahtan bir kurtulayım. Bu silahtan bir kurtulayım. Oğlum bu silahtan kurtulmuyor arkadaşlar. Asist yapınca kurtuluyor diye biliyordum da. O da yok. Tamam tamam tamam, bitti bitti.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Hepiniz geçeceğim. Zaman varsa hepiniz geçeceğim.
Nice headshot.
Kanka oynamayı bilmiyorsun. Ya bak yine aynı silah. Kurtuldun mu? Yok. Ya bak bıktım bu silahtan ha. Midem bulandı bu silahtan. Ya o her şey ölmüyor. Oha! Herkes geçmiş beni ya arkadaşlar ya. Birinciydik. Heh aynen. Tamam. Oğlum siz 29'sunuz aynısı. Ateşli silahlar herhalde. İki kişi olsun. Tak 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 tak. Yeah. Tipe bak benim. Ha, tamam bakayım ne? Oha 1000, ha yok 1200 900 1000. Ya 900 1000 değil o. <laughs> Aha bu ne?
Take care of this quickly.
Her elime ve yardımcı silah sonra bıçak olmuş. Bıçak mı? Bıçak. Abi bu haritayı biliyorum. Bu en kötü harita ya abi. Lan Beyze geldim. Beyze değil mi? Beyze değil herhalde. Arkadaşlar elimdeki silahtan nasıl kurtuluyorum ben ya? Bana şerif vermiş direkt. Aynı şerif. Kafaya tek yiyordur umarım yani. Kafaya sıkınca tek yemezse o zaman yani kurtulmak imkansız silahtan. Öyle diyeyim. Tamam bu tek yiyormuş.
Very good shooting.
Ha tamam, buradan sonrası kolay. Oğlum kaç vurdum onlara. Silah değişiyorum değil mi? Aha karta ben. Ya silahım çok güzeldi benim. Oğlum ben sıralamada yokum. Direkt silmişler beni sıralamada. La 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 la. Vur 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 vur. Shorty. Ne yapacağım ben shorty'yi? Böcü.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Very good shooting.
Zıplayabiliyor mu onu deneyeceğim. Oy oy oy, haritayı zıpladım. Şey reis. Ya. Oğlum zaten silah çok hızlı art. Kolay oğlum bu oyun. Valorant'a kolay deyince oynayamayınca bir de bu oyuna. Ya yok yok, çok zor. Ya adamlar da aynı benim seviyede de. Ya o bak. Valorant HS bir de Şerif. O daha önceki elimde hiç beğenmediğim silahla HS attım. Silahtan bir kurtulayım oğlum. Silahtan bir kurtulayım. Göstereceğim size. Ah, geçtim. Hadi bakalım. Yana. Yanın dedikten kendim yandım. Buradan koşuyoruz 2 dakika sonra karşımıza adamlar çıkıyormuş. Ben de nasıl dedim bunu? Nerede oğlum? Tavanda ne yapıyorsun? Oo, kimseyi göre... Bu ne oğlum? Gösterme gösterme. Yan. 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 Öl. Yandı. Aldım. Ah iyi. Taramalı. Mermi bitti. Bıçak mı? Sen kime bıçak atıyorsun?
Do not let that happen again.
Arkadaşlar karambit yedim. Bıçak yemedim ben. Benim bıçak yedim kimse görmedi. Karambit. Hayır. Kanka böyle bir adam yok. Adam soğutucu var adamın. Adam da soğutucu. Gizli gizli. Aha, arkalama. Arkalama vakti. Arkalama vakti. Aa, oha hiç hasar yemedi. Ne oğlum, ben bunu demedim.
Hey, you got him.
Ya Valorant'ta koşarak nasıl taranır videosu sokar. Ya bu ne ya? Adamlardaki silahlara bak. Aa, altın silah mı? Yani ben çok karıştırıyorum ya bu Valorant'la şeyi. Ya bak adam gelip HS mi? Aynen HS atmış. Hayırdır lan, hayırdır. Dur tipimi görmek istiyorum. Bu danslara bak, danslar adamlar. Oy bak. Ya bu palyaço şeyi seçeceğim. Haritada ya ona göre seçelim şu. Hadi palyaço palyaço. Of, bir şeyler alacağız da şimdi değil. Ne? Aa, palyaço etkinliği mi yok.
All right, time's come. Don't let me down.
Oy, pompa şey laser. Cız cız bız. Aa, mermi bitti, mermi. Bir can. Bir de bu Guardian bu arada. Net Guardian. Oha, şeyin içinden geçiyor. İyi. Ya bir can bıçak ne?
Why'd you let that happen?
Bak her seferinde aynı oluyor. Oy, en sevdiğim silah. İzle. Bu da Bucky kardeşim. Bak bu silahı çok sevdim ama böyle daha taramalı bir silah gibi benzese daha iyi olurdu. Geç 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 geç. Şerif. Of, Şerif'e bakacağım. Oo, Şerif çok kötü ya. Beğenmedim Şerif'e. Yani Şerif'e yani uf, aha bu çok iyi. Guardian. 360 at.
Hey, you got him.
Of of of, canları topla, canları topla. Tamam. Bak bu Şerif mesela.
Very good shooting.
Oy. HS'yi gördünüz mü? Bu ne? Dürbün aç vurma yani o taktik.
Ya Baki bana Baki. Böyle gösterme göster. Oy. Ya oğlum kafada yedi san. Buraya nasıl çıktı lan? Hadi buradan kaç. Oy, operatör gibi bir silah vardı. Arkadaşlar bu da son olsun. Sonra videoyu bitiririz. Yani. Oy bak ya, bak son diye falan bir şeyler almak istiyorum. Bunu alacağım. Satın al. Çık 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 çık, tamam gir.
Kill them and ensure victory.
Bu ne? Şeref. Sınırsız mermi. Bu ne? Şey silah. Aha o adamlar silah geçti de. Marul silah diyecektim de marul olmuyor. Sargı silah kardeşim. Oy mezarlık. Mezarlıklar mı burada yani? Oy bak silah geçti ama. Lan nereden yiyoruz biz? Adam öyle bir yere yapmış yani, girmiş yani pusmuş ki yani. Kanka bir silah değiştirim. Adamlar 9 oldu, biz daha bir kill bile alamadık. Oh be.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Bu ne ağır silahmış. Yaktı adam beni. Olmadı. Oo bak bak. Vur vur şey yaptı. Nasıl yaptıysa. Ta ta ta. Ta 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 diyecektim. Adam tata yaptı direkt. Koş koş bak şuna. Çok yavaş ya. Nerede nerede nerede? Nerede? Adam. Oo. Kara Lord kardeşim. Bıçakla daha iyi oynarım da neyse. Herkes bıçak almıyor ki. Öyle sevme sesi gibi geliyor da. Ya! Bak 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 tipe bak tipe. Birinci hangi, o nasıl birinci oğlum o? Bu mu birinci? Maskesi içindeki kişi o mu yani? O mu o? Oo, bunlar oha dörtlü grup olmuş bunlar. Bu arada şey mi bu? Yo. Aa o mu? O iyi oynuyor zaten. Kanka bunlar korsan grubu mu? Bu ne? Bence şeylik var, normal değil.
Adam ol lan. Adam olacaksın öyle. Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorsun öyle, adam ol. Vuramazsınız öyle. Benim max dans bak bak. Lan çıkmayacağız da nasıl öleceğiz ki? Karakter sıfırla.
What's wrong with you? Don't let him do that.
Ah tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.